Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Bodo Glimt'le karşılaşıyor.
Özkan, bu maçta konuk takıma pek şans verildiğini söyleyemeyeceğim. Ev sahibinin net bir şekilde favori olduğu konusunda herkes hemfikir. Ancak böyle durumlar zaman zaman rehavete de neden olabiliyor. İşte konuk takım da o anlardan faydalanmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Abdülkerim Bardakçı, İlkay, Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Mario Lemina, Davinson Sanchez, İlkay, Davinson Sanchez. Tehlikeli bir ara pas. Osimhen arkaya sarktı. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Torreira ince ara pasıyla tehlikeli hücumu başlatıyor. Ardından bu topla buluştuğunda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu ayak içiyle nefis bir vuruş yapıyor. Çok güzel bir gol.
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır.
Galatasaray'ın golü Victor Osimhen.
Torreira. Etkili bir pas olabilir. Osimhen vurabilir. Ve bu topu geçirmiyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Ve kaleci topu müdahalesiyle uzaklaştırdı.
Galatasaray taraftarları şu sıralar tezahüratlarıyla stadyumu inletiyor. Takımları baskıyı iyice arttırdı.
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Tehlikeli olabilecek bir ataktı. Savunma çok iyi pozisyon aldı.
Rakibin baskısı var. Kanattaki boşluğu kullanarak tehlike yaratabilir. Güzel bir düşünce. Bir fırsat bulmak için savunmada boşluk arıyor. Bakalım bu korneri nasıl kullanacaklar? Kornerden topu içeri kesti. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Kendi ceza alanında temiz bir müdahale.
İşte bir kontra şansı. Ve kaleci bu topun yönünü değiştiriyor. Mario Lemina. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Singo. Zamanı oynamayı tercih ederek paslaşıyorlar. Osimhen. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Topla birlikte tehlikeli bir fırsat yaratabilir. Burke. Şimdi bir pas arası. İlkay. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Bu top tehlike yaratabilir. Topu içeriye doğru ortalayabilir. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Topla buluşan Torreira. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Burke. Orta bekleyen arkadaşları var. Leroy Sané. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. İyi bir ara pası düşüncesi. Osimhen. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Galatasaray'ın golü beş numara Victor Osimhen.
Ve durum iki sıfıra geliyor.
Burke. Hücuma çıkıp rakip kalede tehlike yaratmak istiyorlar. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Osimhen, Torreira, Barış Alper Yılmaz. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Ard arda yaptıkları paslar gerçekten çok etkileyici.
Barış Alper Yılmaz. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Ve Galatasaray Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Ara pasın hızı ideal. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Bakalım nasıl bir köşe vuruşu izleyeceğiz. Derinlemesine bir top gönderdi. Yakından çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı. Sert ama isabetsiz bir şut oldu.
Rakip pres yapmaya başladı. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı.
Sevgili seyirciler, takımınızı sosyal medyadan da desteklemeyi unutmayınız.
Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar.
Topu kontrol ederek sürenin akmasını sağlıyorlar.
Teşekkürler.
Singo. İlkay. Singo. Osimhen. Galatasaray topu kaptırdı. Burke. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Eren Elmalı. Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Orta fırsatını değerlendirebilir. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar. Etkili bir pas olabilir. Rakibine izin vermedi ve topu taca gönderdi. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz. Ve bu müdahaleyle rakibe topu kaybettiriyor. Topla birlikte rakip yarı sahada ilerliyor. Aradan müthiş bir top gönderdi. Kaleci bu topa izin vermiyor.
Belki de maçı bitirecek gole çok yaklaştılar ama kaleci farkın üçe çıkmasına engel oldu.
Torreira. Torreira topu kaybetti. Savunmanın arkasını düşündü. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Galatasaray topu kaptı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve savunma geçit vermiyor.
Farkı üçe çıkaran golü atmalarına ramak kalmıştı ama direkt kaleciden yana oldu.
Burke. Karşılaşmanın son bölümüne giriyoruz ve Galatasaray büyük bir farkla önde.
Karşılaşmada çok net bir şekilde daha iyi oynayan taraf onlardı. Zaten iki gol farkla önde olmaları da bu durumu özetliyor. Teknik direktörün taktikleri ve genel planı çok başarılı oldu. Tabii en büyük pay oyuncuların.
Takım arkadaşlarına doğru bir orta düşüncesi. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. İlkay. Leroy Sané. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Torreira. Ve rakip takım bu topu kazanıyor. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Böylece serüvenlerine yenilgiyle başlıyorlar.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Osimhen bu maçta gerçekten olağanüstü bir oyun sergiledi. Muhtemelen takımının da en iyisiydi.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.